Organize suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında kırmızı bülten çıkarılan Sedat Peker'in suç örgütü olduğuyla ilgili iddia üzerinden açılan davada ilginç bir gelişme yaşandı. Sedat Peker'den bahsetmek artık suç değil. Seçim sürecinin ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun görevini Ali Yerlikaya'ya devretmesiyle Peker cephesinde ilginç gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Peker, seçim sonrası süreçte yeniden ailesiyle dışarıda etkinliklere katılmaya, görüntülerini sosyal medyadan ailesi aracılığıyla paylaşmaya başlamıştı. Son olarak kendisinin ifşalarında sıklıkla dile getirdiği Mersin Limanı'ndaki uyuşturucu operasyonu için İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'yı desteklemesi ses getirmişti. Peker cephesinde son gelişme ise Sedat Peker hakkında bir paylaşım yapan kişinin hakkında açılan davanın sonucunda oldu. Sedat Peker hakkında tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı kutlu olsun. Yüce Allah kıymetli reisimiz Sedat Peker'den razı olsun. Her zaman olduğu gibi geleneği bozmadı. yirmi tane küçükbaş kurban hafız kardeşlerimizle talebelerimiz için Allah hayırlarını kabul etsin şeklinde atılan paylaşım sonrası Sedat Peker'in de retweet etmesiyle soruşturma başlatılmıştı. Bu soruşturmada isnat edilen suç, suçu ve suçluyu övmek şeklinde nitelendirilse de çıkan karara göre kovuşturmaya yer bulunmadı. Kararı alıntılayan paylaşımın sahibi Emir Güzel kararı suç yok, suçlu yok, suç teşkil etme yok, kamu düzeni açısından bir tehlike yok. Bunu ben söylemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti söylüyor. Reis Sedat Peker suç örgütü değildir şeklinde duyurdu. Sedat Peker bu paylaşımı kendi sosyal medya hesaplarında duyurmasının ardından hedefindeki isimlerinden biri olan Süleyman Soylu'nun kasası olduğu iddia edilen Cihan Ekşioğlu hakkındaki bir gelişmeyi de duyurdu. Gazeteci Seher Sultan, Cihan Ekşioğlu'nun üç yıldır vergi ödemediğini vergi matrahı araştırmasında ortaya çıkardığını duyurdu. Sedat Peker de bu paylaşımı yeniden paylaşarak konunun hala ilgi alanında olduğunu ilan etmiş oldu. Sedat Peker, daha önce yayınladığı videolardan birinde eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yönelik Mersin Limanı'nda yakalanan bir ton kokainin sahibi kim? İzmit Körfez'de yakalanan beş yüz kilogram kokainin sahibi kim sorularını yöneltmişti. Hatırlandığı gibi Sedat Peker'in dijital tecrit altına alınmasıyla beraber onun adına yapılan pek çok yardım engellenmiş ya da el konmuştu. Geçen yıl Nisan ayında Ramazan İaşesi adı altında Trabzon ve Rize'ye gönderdiği yardım kolileri nedeniyle Rize'de on kişi iki Nisan iki bin yirmi ikide gözaltına alınmıştı. Geçtiğimiz ayda bu davadaki herkes beraat ettirilmişti. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.